Bakma öyle terörist kardeş, gel bak portal DLC'si yaptım, gir içeri gir.
Allah Allah oğlum, bu portal mortal bozmasın bizi, sonra ben gireyim de yani sonra da sıkıntı. Allah, tutun lan, tutun lan elimi, elini tutun lan.
Allah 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 Allah.
Yine indirim indirim ayağına soyduk herifleri. <laughs> Allah of Allah. Oğlum ne olmuş lan bize böyle maske falan? Abi acayip oldum ha.
Abi baksana çok şekil bombastik olduk.
Oğlum karı gibi hareketler yapma bir dur yav.
Lan başlarım maskesine. Heh, şimdi böyle çok güzel oldu.
Abi tavuk. Tavuk aynı, her şey değişmiş, tavuk aynı.
O zaman bıçaklayalım tavuğu.
Hadi beyler, prolar üstten veteranlara yol açın bakayım.
Ha, başını pro, başını pro. Ha.
Koş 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 koş. Bitiriyoruz kardeş. Lan oğlum oğlum.
Bitiriyoruz ha. Ulan. Ah.
Ya.
I.
Hadi geç tamam.
Tamam sen geç. I.
Oğlum bir karar ver lan.
Oğlum. Hay gerizekalı lan.
Ağzını yüzünü kıracağım şimdi senin ha.
Terli terli su içme, tamam mı çocuğum?
Gidince bizi ara lan tarhanacı. Hadi bakayım güle. Lan benim evladım ha. Gel buraya.
Önemi spotted.
Lan git git tavuk git kış kış. Lan ben öldürecektim onu. Ne oluyor lan?
Şimdi buradan nasıl çıkıyorduk? Böyle buradan atlıyorduk. Hop, aha yanlış oldu. Bir dakika. CTRL'ye basıp mı zıplayacaktı? Ah!
İbneler bomba kuracak olabilir. Bölgelerine doğru gidiyorum. Hı? O ne lan? Oğlum biri resmen osura osura uyuyor. Al.
Bekleyin, geliyorum, bekleyin. Hepinizi öldüreceğim ulan. Neyse çıkalım yukarı.
Evet koçum yapabilirsin. Sen nerelerden çıktın oğlum? Hadi hadi. Hop hop, ah. Ay anasını av.
Oğlum bomba at şu salağa ya hadi.
Hı? Allah atamadım.
Hayır senin elinin ayarına kaç.
Oğlum çok pis hazırlandım bu sefer kesin zıplay. Ah işte budur ya. Hey. Her neyse etrafı kolaçan edelim.
Neredesiniz lan pis teröristler? Bu kim lan?
Aha bu kim lan?
O terörist.
Aa Kanter.
Oğlum ne güzel grafik yapmışlar lan. Bu grafik motoru ne acaba ya? Böyle hayran kaldım yemin.
Lan mal.
Allah.
Olayın ciddiyetini kavra gerizekalı hadi.
Geber lan geber. Öl artık öl pis terörist öl. Ah. İşte budur be. <laughs> Anam bomba.
Kodumun beginner'ları yine yardırışa geçmişler ya. Her neyse biz dalgamıza bakalım. Hop. Ulan. Ben sana sniper alma demedim mi birader ha? Yine beni vuruyordun.
Dur kardeş dur. Halledeceğiz onu.
Bu sefer biletini keseceğim oğlum senin.
Aa, şimdi sıçtım.
İyi oldu pezevenge. Her neyse. Al lan sis attım oç. Double headshot. Olay budur baba. He ne oldu beğendin mi ha?
Kanka benim AWP'yi alsana be.
Tamam alalım. Hop. Hayır. Su kapiyat kurban.